Kırgınım. Kırgınım, kırgın. Kutup Yıldızı, değerli kardeşim, kaleminiz, duygunuz var olsun. Yüreğinize sağlık. Kalbin kemiği yok diye kırılmaz mı sandın sevgili? Seni ne kadar çok sevdiğimi bilmene rağmen kırgınlığımı neden göz ardı ediyorsun ki? Yazıyorum ara sıra, susturamadığım bir çığlık var içimde. Kırgınım hayata, kırgınım kadere. Aslına bakarsan, aslına bakarsan her şeye kırgınım. Şöyle bir dalıyorum da seninle olan mutlu günlerimize, ne mutluluk kalmış ortada ne de sen. Çalmışsın bu ikisini de benden. Sana verecek, sana verecek ne yüreğim kaldı bende, ne de inancım, ne de inancım. Dedim ya, kırgınım her şeye. En çok da sana olan, sana olan güvenime kırgınım. Sana olan güvenime. Ters düz hayatımın arasında gözyaşı oldun yalnızca bana. Artık umutlarım da tükendi yokluğunla. Kırgınım sahte yüzlere, kırgınım yalan sözlere. En çok da, en çok da sana olan sevgime, sana olan sevgime kırgınım. Affet beni, affet. Güçlü duramıyorsam eğer, neyleyim gönlümde değil ki bu olup bitenler. Bu yüzden sildim belki de bir hayli şeyi. Kırgınlıklarımla kaldım şimdi, öylece sessizliğimle, sensizliğimle kaldım şimdi. Sensizliğimle kaldım.
Kaldın. Yürek ağlarmış gözden önce derler ya hani. Gözyaşlarımla mühürlenmiş yürek yangınımı söndüremiyorum sevgili. Tutamıyorum akıp geçen zamanı. Tutamıyorum gözyaşlarımı. Bitmiyor, bitmiyor, içine sürüklüyor bu acılar girdabı. Çarelerim, çarelerim bile artık çaresizlik içinde kaldı. Çaresizlik içinde kaldı. Çaresizlik içinde. Kırgınım birçok şeye, sana, hayata, kadere. Belki bilmeden kendime bile. Kim bilir belki kırgınlık kırgındır bana. Kırılacak onca şey bulduğuma, kırılacak onca şey bulduğuma. Kırgındır, kırgındır bana, kırgındır bana, kırgındır bana, kırgındır bana.